Venezuela'nın başkenti Caracas, hepimiz Hugo Chavez'iz sloganlarıyla inledi. Küba'da kanser tedavisi gören Venezuela Devlet Başkanı Chavez yemin törenine katılamayınca Venezuela halkı liderleri için yemin etti. Sembolik yemin törenine Uruguay, Bolivya ve Nikaragua devlet başkanları da katıldı.
Venezuela Devlet Başkanı Hugo Chavez'in kanser tedavisinden dolayı yemin törenine katılamaması üzerine Venezuelalılar Chavez adına yemin etti.
Figura del jefe del Estado el día en
Hepimiz Chavez'i sloganı atan yüz binlerce Venezuelalı başkent Caracas'ta Başkanlık Sarayı önünde bir araya geldi.
crítico un mes después de ser operado
Chavez'e destek için gelenler meydanlara sığmadı. Venezuela Devlet Başkanı Yardımcısı Nicolas Maduro, Miraflores meydanını dolduran kalabalığa seslendi. Maduro tek bir düşünce, Chavez, Chavez, Chavez sesleriyle yankılanıyor. Kumandamızla beraber omuz omuza verdiğimiz mücadeleleri yeniden hatırlatıyoruz. Bu halk onu ne kadar sevdiğini göstermek için burada, onu takip etmek, savunmak için burada. O bizim için yüce bir örnek dedi.
Sigue, que lo tiene como ejemplo supremo.
Diğer Latin Amerika ülkeleri liderleri de Chavez için Caracas'taydı. Törene Bolivya Devlet Başkanı Evo Morales, Uruguay Devlet Başkanı Jose Mujica ve Küba Başkan Yardımcısı Diaz-Canel katıldı. Üçüncü kez devlet başkanı seçilen Chavez, Küba'da gördüğü kanser tedavisi nedeniyle yemin törenine katılamadı.
de enero.